Ya, babasının memuriyeti sebebiyle. Benimki de öyle oldu gerçekten. Türkiye'de dolaşmadığım yer kalmadı. Çorum, Bursa, Urfa, Mardin'de de kalmıştım bir dönem.
Öyle mi? Ne zaman?
Çocukluğumda. İlkokul üçtü yanlış hatırlamıyorsam. seksen sekiz seksen dokuz.
Hangi okulda okudunuz?
Fatih İlköğretim. Ne oldu?
Aynı okula gitmişiz.
Da biz seksen beşte girmiştik değil mi?
Hı hı.
Şimdi düşünüyorum da Mardin'i mi sevmiştim yoksa küçükken oynadığımız oyunları mı? Düşündüğümde hep içimde sıcak hatıralar oluyor Mardin'e. Belki de o yüzden buraya hiç düşünmeden geldim.
Güzeldir Mardin. İçine işler insanı. Özletir kendini.
Çok doğru.
Eh, o zaman hoş geldin diyelim sana. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sıla sana bir şey diyeceğim ama kızma bana.
Niye kızayım Narin, söyle.
Ya şirketse şirket, paysa pay. Niye bu kadar üzülüyorsun ki? Hem adamlar elinden almıyor. Bırak kim yönetirse yönetsin ya. Hem alsalar ne olacak? Çok şükür ihtiyacın yok.
Bunun parayla pulla bir ilgisi yok. Ama bunca zamandır ailem olarak bildiğim tek insan onlardı. Babam çok çalıştı Narin. Benim için.
Ne kadar güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Bu ne?
Bu sana annenle benim mezuniyet hediyemiz.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Hadi tak bakalım üstünde nasıl duruyor bir görelim.
Takarım.
Çok yakıştı değil mi? Hı?
Kim? Ay çok yakıştı.
Tabii ki ihtiyacım yok, biliyorum. Ama şimdi vazgeçersem bütün yaptıkları boşa gitmiş olur. Babama ihanet etmiş olurum. Onca güne, onca geceye buna izin veremem. Veremem.
Ben üzerime düşeni yaptım Dilaver. İstediğin gibi Cihan'ın kanını yerde bırakmadım.
Diyorsun ki şimdi sıra sende.
Eh, bana bir şey demek düşmez. Sen daha iyi bilirsin.
Diyorsun ki bu hayatta her şey karşılıklı.
Yok estağfurullah.
Yok yok, haklısın Ahmet ağam.
Zinar Ağa seni aşiretten atmaya karar verdi. Sen de benim isteğimi yaptın. Şu durumda benim de ağanın oğlu olarak senin isteğini yapmam lazım gelir değil mi? Lakin meseleye bir de şu tarafından bakalım Ahmet Ağa. Ben Zinar Ağa'nın yanına gidip baba affet dediğimde kimi affedeceğim? Seni vuran adamı mı demez mi? O zaman ne yapacağız Ahmet Ağam? Hı?
Ne demek bu Dilaver? Ben senin canına kastetmedim ki. Yani ben ağama açıkladım durumu. Öldürmek için değil.
Ne malum Ahmet Ağa? Burhan'ı ortadan kaldırmakta bu kadar mahir olan senin için benim hükmüm ne ki? Ha? Ne malum tesadüfen kurtulmadığım?
Olur mu öyle şey? Ben sadece Burhan'ı öldürttüm.
Zinar Ağa'ya da öyle dersin o zaman. Adam yaralama suçunun yanına bir de katilliği eklersin.
Sen istedin. Cihan'ın kanı yerde kal...
Yanlışım var Ahmet Ağa. Abimin kanını kaldırmak sana mı düştü? Burhan Efendi ile aranızda bir husumet varmış, öldürtmüşsün. Mesele bu kadar açık. Bir laf vardır. Bildin mi Ahmet Ağa? Dinsizin hakkından imansız gelir.
Açmıyor Narin. Anlatmama izin verse anlayacak. Ama inat ediyor, görüyorsun. Yok. Böyle olmayacak. Duramam ben böyle.
Ya Sıla bekle bir abime haber verelim en azından.
Abim beni dinlemiyor Narin. Telefon orada. İstersen sen anlatmayı dene. Belki seni dinler.
Buyur Ahmet Ağa.
Neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonu?
Açabilecek durumda değildim.
Ben aradığım zaman ölsen de açacaksın bundan sonra.
Hayırdır, bir durumun var.
Bu iş ciddiye bindi artık. Elini çabuk tut.
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Biraz daha sabredeceksin.
Sabredecek zaman kalmadı artık.
Ben ne zaman harekete geçeceğimi biliyorum ağa. Sen